Rengarenk devam ediyor değerli izleyenler. Programımızın ikinci bölümünde e, tekrar İl Afet Müdürlüğü'nde çalışmakta olan enformasyon memuru Zuhal Kemancı ve gene enformasyon memuru Yavuz Acun bizlerle birlikte olacaklar. DASK'la ve zorunlu deprem sigortası ile ilgili konuşacağız.
Zorunlu deprem sigortası depremde zarar gören meskenlerin <clears throat> e, maddi zararlarını karşılamak üzere kurulan bir sigorta sistemi aslında.
Burdur'da Ramazan davulcuları vatandaşı sahur için uyandırmakla kalmıyor. Onları depreme karşı uyanık olmaya da çağırıyor. Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Ramazan davulcularına maniler söyleterek deprem sigortası uyarısı yapıyor.
Yeşil iplik bükersin, derdini kime dökersin? Sigortanı yaptırmazsan depremde kime gidersin?
Sahur vakti Ramazan davulcuları vatandaşı depreme karşı uyarıyor. Deprem sigortası yaptırmaya çağıran maniler söylüyor.
Dökersin sigortanı.
Proje İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD'a ait. AFAD, birinci derece deprem bölgesi olan şehri Ramazan'da bu kez davul ve zurnayla uyarıyor.
Artık dua et ki deprem yaşanmasın. Evinin DASK'ını yaptırırsan depremde başkasının misafir olmazsın. Türkiye'nin afatçıları, deprem savaşçıları, Türkiye'nin afatçıları, eğitim ustaları.
Sence neden yaptırmış olabilirler annenle baban zorunlu deprem sigortasını?
Eee, çünkü deprem olduktan sonra daha daha rahat bir yaşam sağlamamız için.
Evet. Annenle baban çok bilinçli bence.
Evet.
Ee, zorunlu deprem sigortası depremden sonra tekrar hayata dönmemizi kolaylaştırır. Ee, kayıplarımızı geri kazanmamızı sağlayabilir. Onun için önemli.
Evet, bence de D A S sigortamızı yaptırmamız lazım.
Çocuk haklı. Hadi korkunu okudun, üfledin, geçirdin. Ya evi nasıl koruyacaksın? Ev...
Şeyi siz biliyorsunuz zaten.
Hem zaten bu ara sürekli artçı şoklarla sallanıyor bazı bölgeler.
İyi de komşu bizim ev sallanmıyor ki, ne güzel işte.
E bu daha kötü ya.
Komşu şimdi sen bizden yanasın yoksa DASK'tan yanasın? <laughs> Ne yani deprem olsa sallanalım da DASK mı yaptıralım?
Ee, bir kamu kurumu bu. Diğer kamu kurumları gibi bir kamu kurumu zorunlu deprem sigortasının teminatını vermek üzere kurulmuş bir kurum. iki bin yılından itibaren de e, zorunlu hale getirilmiş bu deprem sigortası zorunlu hale getirilmiş.
İyi günler. Tunceli İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nden geliyoruz biz. Ev sahibi misiniz bu arada?
Evet.
Zorunlu deprem sigortanızı yaptırdınız mı?
Hayır.
Öncelikle size broşür, hani elbet siz bilgi sahibisiniz ama bilgi sahibi olmayan e, tanıdıklarınız olabilir. Bununla ilgili şöyle broşür verelim. Bir de çocuk varsa kumbara verelim.
Öncelikle çok teşekkür ederiz bu konuda e, ilçemizi bilgilendirdiğiniz için. E, evet, e, konuya biraz yabancıyız. Ancak sizlerin e, görevlilerin bu e, ştatlar kurması ve bilgilendirmesiyle illaki bir bilgi sahibi olacağız. Bu anlamda olumlu bir gelişme.
Deprem geçecek, hayat devam edecek.